Sevilen değil, korkulan ol.
Düşman kahraman seçiyor.
Selamünaleyküm dostlar.
Beni hiçbir şey engelleyemez.
Dedim inşallah Muğla'nın 4 tane amon yoktur.
Ne ailem ne de kader.
<coughs> Aslında Atlas alsam Gus'u yavaşlatırım ama Atlas'ın da canı yok arkadaş ya.
Silahım hazır.
Deli ediyor beni ondan sonra. Ölüp ölüp duruyor.
Ben de öyle. Kahraman seçiyor.
Hah, Layla'yı keserim mesela.
Küçük bir palamuttan büyük aziz
Bir misiyle hemen bir şey.
Bir yolunu
meşe
Bitti.
bulur.
ağaçları.
En çaresiz anlarda bile.
Düşman kahraman seçiyor.
Laos. Sadece orman oynuyormuş herif ya. Ama güzel bir orman. Çok çabuk kasılıyor. Çok çabuk tek atmaya başlıyor. Gizlesi var, bilmem nesi var. Leslie kılıklı bir şey.
Ateş her şeyi yok eder.
Layla Hanabi ya. Olur.
Deneme. Alfa 1-2.
Olmaz değil. Aslansın kralsın yaparsın. <coughs>
Aydınlık gölgelere yenik düşecek.
Hanabi, Sanjo.
Düşman kahraman seçiyor.
Zaten rahatız. Bir tek Valerisi sanacak beni biraz. Aha panda. Heh, Atlas olur bak, panda olmaz. Rakibimizin de güçlü olsun birazcık ya. Böyle çok da dandik oldu mu? Maç zevkli olmuyor. Ki zaten bence iyiler yani. Bizimkiler kolay olacak falan diyor ama. Ne olur?
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Havalara bak havalara. Mistik kaç yıldız bilmem neler falan. Ne var? Muğla'nın nüfusu kaçtı lan en son? 1200 milyon öyle bir şeydi. 1 milyon 200 müydü? Yo lan ne 1 milyon 2 milyon küsürdü. Ana Gatot almışlar. Bak bu sıkıntı ha. Ulan bu Filistin bayraklıları çok iyi oynuyor bazen ya. Olsun oynasınlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Anam evde yok dedi vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Tamam.
Minyonlar doldu.
Peki. Başkan hasarı sen ye, ben yedim mi sıkıntı oluyor bak. Abi niye oradan geliyorsun?
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Anlaşıldı.
Çok hasar yedik.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Ne yapayım ama şimdi oraya girmeyeyim yani. Misillemeyi de kullandık. Oğlum niye yapıyorsunuz lan? Lan fantezi yapmayın oğlum.
İlk kan. Tamam. Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Kaçtı be.
Katledildi.
O bizim şeyimizi basmış lan.
Altında öndeyiz.
Benim canım yok, ben gidiyorum.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Oraya nasıl yetişeyim la ben?
Harika oyun. Kaplumbağanı toplanın. Anlaşıldı.
Bu yetişemez zaten buna.
Arkadaşın katledildi.
Ay çiçeklerini rüzgara karşı. Domuz tohumları bütün ülkeyi
Çok güzel la. Acayip stun vuruyorlar ha.
Ah!
<clears throat>
Ah! Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Hareketlere bak, hareketlere. Daha yok muydu ha? Amına amına amına.
Takım arkadaşın katledildi. Altında öndeyiz.
Görmüyor musun ana bir oradan ya?
Altında gerideyiz. Anlaşıldı. Altında gerideyiz. Anlaşıldı.
Toplan. Tamam. Geri çekil. Tamam.
Ha ne geri çekil geri çekil ya.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Geri çekil. Anlaşıldı. Geri çekil. Düşman kaplumbağayı katletti.
Gitme.
Geri çekil. Tamam.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman katledildi.
Hele şükür ya.
Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
<clears throat>
Takımın bir kule yıktı. Toplan.
Ama bunlar 4 kişi mi geziyorlar ya? 5 kişi mi geziyor? Ne abi ben anlamadım ki.
Gitme. Tüm hayatlar biriciktir.
Düşman katledildi. Toplan.
Canım benim.
Gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Ulti hazır. Geri çekil.
Gitme.
Seri katile buraya kadar.
Alfa alfa.
Gitme.
Anlaşıldı.
Oğlum herif
Binlerce yıldır boşu boşuna aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Anlaşıldı. Katledildi.
Tüm hayatlar
Kuleniz yıkıldı.
topraktan gelen toprağa gider.
çok kaşındım ama ya.
Altında öndeyim.
<clears throat> Atalım mı Arap kızı? Atalım mı vay vay. Oğlum buna da 4. Ben biliyorum bu şehir sıralamalarını ya işte. Hep böyle oluyor ya.
Umut tohumları bütün ülkeyi.
Muğla 4 Amon diyor.
Düşman katledildi.
Ama işte Muğla'da 4 tane Amon var.
Düşman katledildi.
Olay ortaya çıkıyor yani.
Kaplumbağaya Saldı. Tamam.
Ne kaçtım be.
Toplanın. Tamam.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Teşekkür ederim.
Altında ön. Takımın kaplumbağayı katletti.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Katil. Takımın bir kule. Toplan. Anlaşıldı.
Atalım mı Arap kızı? Atalım mı vay vay.
Düşman kayıp. Tamam.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Oğlum biz yer miyiz lan bu numaraları?
Geri çekil.
Ezmeyin de
Düşmanı katletti.
Kule altında özgüven nedir kardeş? Hayırdır? Nereden geliyor bu özgüven?
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Gatot'sun lan sen. Artiste bak. Ama güzel böyle özgüvenleri çok seviyorum. Gereksiz özgüvenleri özellikle. Tamam Gatot kalkanları falan var. Bilmem nesi var.
Kule yıktı.
Şurada bakalım.
Altında öndeyiz.
1-3-4 oynuyor alt üstü yani. Aslanım.
Savaş büyüsü beklemede. Altında öndeyiz.
Hepsi mitteler. Anlaşıldı.
Tamam. Altında öndeyiz. Düşman kayıp.
Arkadaşlar Nora Iris'i takip etmeyi unutmayın.
Geri çekil.
Efsane oyunculardan.
Anlaşıldı. Geri çekil.
Burada kimse yok. Ben buraya eski miyim boşuna?
Takım arkadaşın katledildi.
Minyon adam değiliz yani.
Toplan.
Oğlum biz alta gittik. Heriflerin üstte gitmiş lan hepsi.
Seri katil. Düşman katledildi. Harika oyun. Seri katil. Buraya kadar. 2'de 2.
Ben yukarıya gelene kadar oyun bitti zaten.
Lord'da toplanın. Anlaşıldı. Altında öndeyiz.
Takımın lordu katletti.
Atalım mı Arap kızı? Atalım mı vay vay.
Altında öndeyiz.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
2'de 2. Düşman katledildi.
Tamam kaçarız biz de, ne kızıyorsun?
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Demir irademizi asla.
Takımın bir kule yıktı.
Bir tanesi geçen gün şey dedi. Abi Adıyaman tütünü mü kullanıyorsun dedi. Ne alaka anlamadım ya. Sesime laf ediyor yani, bir şey diyor ama.
Altında öndeyiz.
O Nora Iris dediğim arkadaş da dalga geçiyor benimle. İlk benim alfa videomda tanıştık biz onunla.
Takım arkadaşın katledildi.
Dağ taşı ulti atıyordum.
Takımın bir kule yıktı.
Şu anda <laughs> o da paylaşmıştı videoda. Videonun sonunda şeyi göstermemiş. Alt oranları, puanları göstermemiş. Dedim niye?
Geri çekil.
Unutmuşum dedi.
Anlaşıldı.
Zaten girmeyeceğim başkan.
Anlaşıldı.
Kaçıyorum ben. Görüntü veriyorum.
Toplan.
Tüm hayatlar biriciktir.
Altında öndeyiz.
Gitme!
Toplan.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
2'de 2.
Takımı satmamak için öleceğim.
3'te 3.
Ama yeter artık satayım ya. Boş boşuna ölmenin bir anlamı yok. Tank demek ölmek demek değil yani. Tanklamak demek, korumak demek.
Katledildi.
De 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 dık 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 dık. Köftelere bak sen. Atalım mı? Nereden dilim takıldı lan bu dilime bu şarkı?
Takımın bir kule yıktı.
Biliyorum da. Vermeyeceğim lan sana o kuleyi.
Takımın bir kule yıktı.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Efsanevi. Ne bağırdın lan?
Ay senin şeyine yakmana tüküreyim ben ya. Gather of the Turtle. 4 4 4 10 saniyemiz var.
Anlaşıldı.
Oğlum vursanıza, şimdi almış olmamız lazım ya.
Takımın lordu katletti.
Katleder tabii. Takımımız güzel takım.
Toplan. Anlaşıldı.
Dındırın dırın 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 dırın. Bak sakın satmayın ha.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Efsanevi.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Geçmiş olsun.
Düşman katledildi. Saldır.
Oğlum bu Argos'un ultisini değiştirmişler. 10 saniyede ulti açıyor artık ya. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. 22. yıldızımız hayırlı olsun. 21 mi lan yoksa? Ay o demin de aldım. Evet 22. 20 saat kalmış şeyin ligin bitmesine, ben hala sıralı oynuyorum. Niye? Ben de bilmiyorum. Çocuğun günahını almışız ya. Demek ki hakikaten iyiymiş. <laughs> Yok yok, sizde sorun yok. Biz çok iyiydik ya. Ey Allah'ım ya. Ey Allah'ım ya. Hepsini beğendim. <coughs> Oğlum sen de büyücü alma. <coughs> Dördüncü sensin yani. Neyse. La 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 la. Bu kim lan? Bunu tanımıyorum. Ben takip etmiyorum. Grupta herhalde bu. Her videonun sonunda aynı paylaşıyoruz arkadaşlar. Durumlar bu.